Kardeşim midde neden?
Anlat, anlat bakayım, senin derdin ne amına koyayım? Sen bana oyun mu öğreteceksin? Sezon bir oyuncusuyum ben. otuz bin saat League of Legends'ım var da yarrak. Ha? on üç yaşındaki velet oyunda vardı, kes.
Hala plat
Amına korum, lafımı bölme yarrak kafası.
Hala plat ya sen oyuncu.
Kes. Orospu orospu çocuğu. yirmi üç tane üyeliğim sizin gibi anasını siktiklerime küfür etmekle geçti. Anasını siktiğim. Kes. Yarrak kafası. Bana oyun mu öğreteceksin sen lan amcık?
Oğlum dur bir dur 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 dur.
Ha, altı yıllık Twitch yayıncısıyım ben. Anasını siktiğim yeni dönem tanıyor beni.
Geri zekalı. Lan bir dur dur.
Amına kodumun götü, bir de yok şeye gelsene. Ne, ne yapacaksın yarrak? Ha?
Lan bir dur dur. Sus bir dur.
Adam oyundan çıkmış, siktir gitmiş, bana yapıyorsun, karısını siktiğim.
Oğlum lan alo.
Kes.
Sus lan bir.
Amına koydumun oğlu, sen bana burada hayat felsefesi yapma, hayatını sikerim senin. Amına soktumun oğlu.
Lan midden salak.
Kes.
üç ve beş mi?
Yarrak kafası. Benim oynadığım karakter ne? Fiddle. Benim pasifim ne işe yarıyor? Zıpladığımda bütün herkese korkutma.